Herkese selam. Son videoda Nisa suresi kırk altıncı ayette kalmıştım. Şimdi e, kalmış olduğum ayetten e, Nisa suresinin sonuna kadar seçmiş olduğum özel ayetleri e, sizlere anlatmaya devam edeceğim. kırk altıncı sureyi bir önceki ayeti bir önceki e, videoda anlattığım için kırk altı ile yetmiş sekiz arasında yetmiş sekizinci ayeti seçtim. Şimdi yetmiş sekizinci ayeti sizlere açıklayayım. E, bir de bu videoyu ilk defa izleyecek arkadaşlar için şunu söylememi e, önemli olur. Şimdi ben Kur'an-ı Kerim'i anlatırken bütün surelerdeki benim için e, önem teşkil eden e, her, e, her ayet aslında önemlidir ama benim için önem teşkil eden surenin içeriğini e, daha yalın ve e, temel taşı niteliğinde anlatabilecek olan ayetleri seçip yorumluyorum. Yani e, Bakara suresinin iki yüz seksen altı ayetini değil de Bakara suresinin temel taşları ya da e, kolonları olan ayetleri seçmiştim. Ali İmran suresi için de aynısını yaptım. Şimdi Nisa suresi için de aynısını yapıyorum. E, bu şekilde bütün Kur'an-ı Kerim'i anlatmaya devam edeceğim. Şimdi dediğim gibi Nisa suresinin e, yetmiş sekizinci ayetinden devam edeyim. Nerede olursanız olun, hatta yapısı sağlam binalarda olsanız da ölüm sizde gerçekleşecektir. Eğer ölüm iyi bir haldeyken onlara isabet etse bu Allah'tan derler ve eğer ölüm kötü bir haldeyken onlara isabet etse bu senin yüzünden oldu derler. De ki gerçekleşen ölümlerin tümü Allah'a aittir. Artık onlar niçin söylenen hakikatlerin sözlerini anlamak için gayret göstermiyorlar. Şimdi burada binalar üzerinden verilen örnek aslında bizim ne yazık ki Türkiye'nin gerçeği olan depremle e, bağdaşan da bir örnek oldu. E, şimdi yapısı sağlam binalarda olsak da ölümün gerçekleşeceğinin e, açılımı aslında bizim alın yazımızdaki e, ölüm tarihimizle alakalı. E, eğer kötü nitelikli binalarda ölüm gerçekleştiğinde bu sefer de binayı veya müteahhiti suçlamak da değil de aslında yine ölümün Allah'tan oldu, olduğunu söylüyor. Fakat bu da tabii şey getirmesin. Ee, <clears throat> yani burada bina örneği yine bence bir metafor olarak kullanılmış. Ee, ölüm dünyanın en iyi binasında da otursanız ölüm size geldiyse sizi buluyor. Dünyanın en kötü binasında da otursanız ölüm size gelmedi mi sizi bulmuyor. Ama bu demek değildir ki e, ölüm nasıl olsa Allah'ın yazgısıdır. Biz hiçbir önlem almayalım, tedbir almayalım. E, bu bu şekilde yorumlanmasın. Benim anlatmak istediğim şey de bu şekilde değil.
Burada Kur'an-ı Kerim'de anlatılmak istenen, zaten bu şekilde örnek verilmesi e, de gerçekleşen durum şununla alakalı. Ölümün Allah tarafından sizlere bir yazgı olduğu e, anlatılıyor. Bu bağlamda işte şu şöyle oldu da bu böyle oldu, o yüzden de böyle olmuştu gibi e, söylemler ve yakarışlara girmek yerine ölümü kabul etmek, kabullenmekten bahsediyor. E, gerçekleşen ölümlerin tümü Allah'a aittir. Bunu bu ayette görüyoruz zaten. Ölümün sebebi Allah'tır. Allah'ın e, süresini bitirmiş olduğu, yaşam süresini bitirmiş olduğu kullara ölümü gerçekleştiriyor ne yazık ki. Artık onlar için söylenen hakikatlerini, sözlerini anlamak için gayret göstermiyorlar. Ee, burada tabii bütün ayete istinaden bir söz söylenmiş. Ee, yine söylenen sözlerin hakikatlerini anlamak için gayret göstermek, evreni ve Allah'ı tanıma çabasındaki gayretle alakalı bir söylem. Bu ayette de yine şunu değerlendirebiliriz ki külli ve cüzi irade. Yani e, bizim cüzi irademiz hayatla ilgili bazı seçimlerimizi yap- yapmamıza sebep olurken e, külli irade aslında ölüm gibi, doğum gibi, e, işte hayatta karşımıza çıkacak olan bazı insanlar gibi e, bizim dışımızda, irademiz dışında gerçekleşen kader e, aslında kesişenleri. Bu bağlamda ayette bunu anlatmış. Kader konusuna geldiğimiz zaman da kaderde kendi çabamıza bağlı olmak üzere bazı şeyleri değiştirebiliyoruz. Ee, büyük bir şeyi değiştirebiliyoruz aslında. Bazı şeyleri ise ne yazık ki değiştiremiyoruz. Çünkü kaderde kader öyle bir şey ki şimdi mantık da aslında bir yerde kayboluyor. Çünkü mesela bu ayette dediği gibi çok iyi bir binada da otursanız ölüm sizi bulduysa o binanın depreme dayanıklı olmuş olması veya çok yüksek güvenlikte olması ve içeriye işte ne bileyim bir terör saldırısının gerçekleşmeyeceği veya bir sürü açabiliriz bunu. Burada önemli olan şey her ne kadar e, önlem alsak da külli irade çapında ölümün bizi bulacağı varsa önüne engel koyamayışımız. Yani biz istediğimiz e, tedbiri alalım, ölüm bizi bulacaksa biz bunun önüne geçemiyoruz. Bu bağlamda e, kaderimizde değiştiremediğimiz bir noktadır bu ve mantık dışında kalır. Yani biz e, aklı selim insanlar olarak her şeyi yapalım, bütün tedbirleri alalım. Allah ölümü yazdıysa ne yazık ki onu yaşıyoruz. Allah kimseye erken ölümümüzü göstermesin. Herkese de e, uzun ömür nasip etsin, hayırlı bir ömür nasip etsin inşallah. Şimdi yetmiş dokuzuncu ayete bakalım.
E, size isabet eden hayır Allah'tandır ve size isabet eden kötülükler ise kendinizdendir. Sen insanlara hakikatlerimizi göstermek, anlatmak için açığa çıktın ve sana her an her yerde hazır olan Allah, Allah yeter. Peygambere atfen bir söz aslında bu. <clears throat> Ama tabii bizlere de hitap ediyor. Bize hitap, bize isabet eden hayırın Allah'tan olduğunu, Allah nuruyla hayırlandığımızı, bize isabet eden kötülüklerin ise kendi nefsimizden, egosal düşüncelerimizden ve <clears throat> cahilliğimizden kaynaklandığını, aslında yani kendimizden olduğunu ayet söylüyor. Sonra peygamberlere, peygambere, Hazreti Peygamber'e atfen şöyle bir şey söyleniyor. Sen insanlara hakikatlerimizi göstermek, anlatmak için açığa çıktın ve sana her an her yerde hazır olan Allah yeter. Hazreti Peygamber'in bir peygamber olduğunu, nebi olduğunu bu ayette Kur'an-ı Kerim ona hatırlatıyor. <clears throat> İnsanlara, insanlara hakikati göstermek, anlatmak için açığa çıktım ve sana her an her yerde hazır olan Allah yeter diyor. Burada e, Hazreti Peygamber'in çaresizliği, hayatı, hayatını e, incelediğinizde çok çok fazla noktada çaresiz kaldığını, zor durumlarda kaldığını görebilirsiniz. E, yakında çık, çıkacak olan, İnşallah Allah kısmet ederse Hazreti Peygamber'e ait bir <clears throat> roman yazdım. Hayatını anlattım. Doğduğu günden ölümüne kadar. Ee, yaşamış olduğu savaşlar, e, aile yaşantısı, sosyal yaşantısında çok büyük zorluklar ve e, tehlikeler yaşıyor. Bu bağlamda da ayet e, hem peygambere peygamberlik yaptığı, yapması adına çıktığını, e, yaratıldığını söylüyor. Hem de Allah'ın ona her zaman her yerde yeteceğini söyleyerek aslında bir nebze Kur'an-ı Kerim peygambere de destek oluyor. Hazreti Peygamber <laughs> yaşamına baktığımız zaman şimdi babasız doğmuş olması, annesini erken yaşta kaybetmesi, sonra dedesini kaybetmesi, e, amcalarıyla büyümesi ve e, büyüdükten sonra işte e, evliliği, evliliğinden kısa süre sonra, daha doğrusu on beş yıl sonra diyelim buna, <clears throat> peygamberliğin gelmesi ve peygamberlikle birlikte <clears throat> aslında büyük bir e, hüsranla başlayan, büyük yıkımlarla başlayan, savaşlarla devam eden bir hayat yaşamış. Bu hayat neticesinde e, insanın umudunun kesildiği, e, hayatta yaşam gücünü kaybettiği, e, kaybedebileceğine eminim. Hazreti Peygamber'in de bunları yaşadığına çok eminim. Mesela bazen kendimle ilgili şunu söyleyeyim. <clears throat> Çok istediğim bir şey gerçekleşmediğinde e, o kadar üzülüyorum ve hmm, o kadar hayal kırıklığı yaşıyorum ki kendimi salıyorum, kendimi değersiz hissediyorum, boşuna yaratılmış gibi hissediyorum falan. E, ama e, Hazreti Peygamber'in e, yaşadığı dönemde, yaşadığı hayatta E, başına gelenler ona nasıl hissettirmiştir? E, ne kadar kötü, ne kadar e, aciz hissetmiştir kendini. Ama buna rağmen Allah her yerde hazırdır ve sana yeter diyerek Hazreti Peygamber'e bu ayet e, Allah'ın gücünü hatırlatmış. Benim için de, bizler için de aslında başımıza gelen şer, şerden, hayırdan e, yine yüzümüzü Allah'a dönerek bir tefekkür, e, tevekkül içinde olmamız lazım. E, bu manada başımıza gelen e, kötü şeylerde her ne kadar üzücü olsa da teslimiyetle e, bırakmak Allah'tandır demek doğru olur. Tabii bunu tedbirimize alarak, akla mantığa uygun hareket ederek, elimizden geleni yaparak sonrasında Allah'a bırakmak doğru olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi seksen sekizinci ayete bakalım. Sizler fırkalara ayır-, ayrıldığınız müddetçe münafıklık içine düşmekten kurtulamazsınız ve o halde olanlar edindikleri şeyler sebebiyle Allah'ı anlamaktan uzaklaşırlar. Allah'ın hakikatlerini bırakıp kendi cehaletine sapan kimse ona yol bulmayı ister mi? Kim Allah'ın hakikatlerini bırakır, kendi cehalet anlayışına saparsa artık o hakikatlere yol bulamaz. Ee, burada aslında e, fırkalara ayrıldığınız müddet, müddetçe münafıklık içine, içine düşmekten kurtulamazsınız. Ya burada e, insanların hümanist görüşten uzaklaşıp birbirlerini e, bölmek düşüncesinin devam ettirdikleri sürece hem din anlamında hem sosyolojik manada münafıklık içine düşmekten kurtulamazsınız diyor. Yani zalimlerden olursunuz diyor. E, bu halde e, olanlar edindikleri şeyler sebebiyle Allah'ı anlamaktan uzaklaşırlar. Bölücülük içinde olan insanların Allah'a uzaklaş, Allah'ı anlamaktan uzaklaştığını Kur'an-ı Kerim bize yineliyor. Allah'ın hakikatlerini bırakıp kendi cehaletine sapan kimse ona yol bulmayı ister mi? Allah'ın hakikatlerini bırakıp kendi cehaletine sapan kimse zaten kendi cehennemini de yaratmış ve Allah'a yol bulmak yerine kendi cehennemi, kendi cehaleti içinde e, aslında tabiri caizse yanan insan olmuştur. E, kim Allah'ın hakikatlerini bırakır, kendi cehalet anlayışına saparsa artık o hakikatlere yol bulamaz. Allah'ın anlattıkları, Allah'ın doğru yolunu bir kenara bırakıp kendi yaratmış olduğu cehaletin içine giren kişi oradan kolay kolay çıkamayacağını, yol bulamayacağını ayet bizlere söylüyor. E, tabii şimdi bu ayetler, Kur'an ayetleri öyle bir e, söylemle aslında hazırlanmış ki, Allah tarafından vahyedilmiş ki e, benim sizlere anlatmış olduğum bu ayetlerde kendim için ayrı öğretiler buluyorum. Bu öğretiler size yan, size geçmiyor belki ama Benim burada söylediğim, yani Kur'an-ı Kerim'in anlatmış olduğu sözleri siz kendi hayatınıza sadece birebir size söylenmiş, size hitap edilmiş gibi algılar ve eşleştirirseniz ayetten ders alır ve nerede hata yaptığınızı, nasıl bir yanlışlık içinde olduğunu anlarsınız. E, bu manada sadece <clears throat> mezhep ayrılığı, putperestlik gibi din ayrımlıkları yanı sıra e, insanları e, ayırmamak, bir tutmaktan ve e, cehaletten uzak olmaktan bahsediyor ayet. Ve cehaletten uzak olan, ilim içinde olan, insanlığı bir bütün olarak gören, bu şekilde değerlendiren insanların e, iyilik içinde, sevgi, kardeşlik ve ilim içinde doğru yol bulacağını, bu doğru yolunda Allah, yani evrene yansımış olan evrendeki kadim güç e, olduğunu ve bu güçle bütünleşmemiz, bir birlik olmamız gerektiğini ayet bizlere söylüyor. Şimdi doksan üçüncü ayete bakalım. Kim kasıtlı olarak bir müminle kavga halinde olursa artık onun bulacağı karşılık devamlı kalacağı cehaletin cehennemidir. O hiddet hallerinden dolayı kendindeki Allah'ı, Allah'ın hakikatlerini anlayamaz ve o Allah'ı anlayamadığından dolayı rahmetten uzaklaşır ve ona büyük sıkıntılar vardır. Şimdi bir müminle kavga halinde olmak, mümin kavramına bakmak lazım. Mümin kişi Allah'ın varlığına ve birliğine inanmış, peygamberin e, vahiyler esna, e, aracılığıyla e, Kur'an-ı Kerim'i ortaya çıkarmış olduğuna inanmış kimsedir. Şimdi bu iki kavrama inanmış ve iman etmiş bir kimseyle e, kasıtlı olarak bir münakaşa içine girmek e, aslında o kişiye, yani Allah'ın varlığına ve birliğine inanmış, Kur'an-ı Kerim'i içselleştirip ciddi anlamda anlamış, bilinç altına işlemiş bir kişiyle yaşanacak e, kavgaşanın, kargaşanın bu kavgayı başlatan kişi tarafından e, cehennemde sonlanacağını söylüyor. Cehennem kavramı nedir? E, bizim psikolojik boyutumuzdaki kendi kendimize yaratmış olduğumuz aslında bir işkence odasıdır. Şimdi e, bir aklı selim bir insanla girilecek olan kavganın ve münasebetin sonu zaten cehaletle girildiği için bu işe tabii ki de o cehaletle giren kişinin e, yine cehaletinde kalarak kendi cehaletinde istinat duvarları çekip bir e, cehennem yarattığı izlenimi bu ayette bizleri buluyor.
E, o hiddet hallerinden dolayı kendindeki Allah'ın hakikatlerini anlayamaz. Bu kimselerin e, öfkeli hallerinden dolayı kendindeki Allah parçasının hakikatine ulaşamayacağını ve Allah'ı anlayamadığından dolayı Allah'ın rahmetinden uzaklaşacağını söyler ve ona büyük sıkıntılar vardır der. Buradaki sıkıntı aslında kişinin yine kendi kendine yaratmış olduğu sıkıntıdır. Şimdi biz insanlar kendimizde Allah'a ait bir parça olduğunu anlamazsak, bizlerin Allah'ın bir hücresi olduğunu, Allah'ın bizlere sudur ettiğini anlamazsak, bizler bir beşer olarak Allah'tan ve bütüncül insanlıktan ayrı bir varlıkmış gibi e, düşünüp kendimize bencil ve egoist e, ve aynı zamanda obsesif takıntılar yaratarak bir sıkıntı içine girir, gireriz. Bu sıkıntı Allah'ın bize vermiş olduğu sıkıntı değildir. Bu sıkıntı bizlerin kendi kendimize yaratmış olduğu bir sıkıntıdır. Bizim bir sıkıntıyı kendi kendimize yaratmış olmamız da aslında e, bizlerin içinde Allah olduğu düşüncesiyle baktığımızda Allah'ın bize o sıkıntıyı verdiği durumudur. Dolayısıyla bizler Allah tarafından da cehenneme konmuş oluruz. Ama cehennemimizi kendimiz inşa etmiş oluruz. Aynı şekilde cennet e, anlatısıyla ilgili de bunu söyleyebilirim. Bizler doğru hareket eder, ilim sahibi olur, e, sevaplarımızı yoğun tutarsak kendi kendimize bir cennet inşa ederiz. Güzel bir e, bilincimizde güzel bir dünya inşa edeceğimiz için bu cennete kendimizi sokarız. Kendi inşa ettiğimiz cennete. Bu bağlamda bizde Allah parçası olduğu için Allah bize cenneti inşa etmiş. Cenneti biz inşa ederken bizimle beraber olmuş ve cennete bizi sokmuş, e, mutlak güç olarak yanımızda olacaktır. Şimdi doksan dördüncü ayete bakalım. E, ey iman edenler! Allah yolunda hakikatleri arayışa çıktığınızda artık ulaştığınız hakikatleri bildirin. Dünya hayatında bir arayış içinde olan, size selam veren kimseler için sen müminlerden değilsin demeyin. Allah'a ait değerler sonsuzdur. İşte sen de daha önceden bilmiyorken üzerinizde olan Allah'ın nimetlerini bilenlerden oldunuz. Bundan böyle ulaştığınız hakikatleri bildirin. Muhakkak ki Allah yaptığınız şeylerden hakikatleri bildirendir. Bu ayet aslında benim yapmaya çalıştığım şeyle alakalı biraz. Ey iman edenler, yani inanan kimseler, Allah yolunda hakikatleri arayışa çıktığınızda, yani Allah'a ait ilmi arayışa çıktığınızda E, ulaşabildiğiniz bilgileri insanlara aktarın diyor. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Kitaplarla ve YouTube videoları çekerek insanlara bu bilgiyi aktarmaya çalışıyorum. Tasavvufta buna nefsi marziye denir. İnsanı kamilin bir alt basamağıdır. Ee, en üst basamağa yakın bir basamaktır. Bu, bu çoğu kimseye bir ego verebilir. Ben işte insanı kamil olmaya yakınım, bu basamağa geldim diye. Aksine bence ego vermemeli. E, çünkü bu e, bardağın taştığını, taşan bardaktan e, fışkıranları, akanları da insanların bardağına doldurmak arzusu olduğunu göstermelidir. Ve e, yine diyorum, bu bardağımızın taşması, bu, bu, bu bilgi ve e, ermişlik demek istemiyorum ama bilgiye ulaşmışlık seviyemizi e, bir ego haline getirip kendimizi üstün görmemeliyiz. Benim için de e, bilgi sahibi olan diğer arkadaşlar için de, yani bir yazar egosuna kapılıp fazla entelektüel olduğunu düşünüp insanlara e, böyle küçük gözle, küçültücü gözle bakmamalıyız. Ayette e, bildirmese de ben bunu söyleyebilirim. E, dünya hayatında bir arayış içinde olan, size selam veren kimseler için sen müminlerden değilsin demeyin. Şimdi burada aslında bu söz benim az önce söylediğim sözlere tekabül ediyor. Yani bir kişiyi küçük görmeyin, sen mümin değilsin, yani sen Allah'ı ve Allah'ın varlık birliğini anlamadın e, demeyin diyor. E, kimseyi küçük görmeyin diyor ayet kısaca. Ve herkese yardımcı olmaktan bahsediyor. Bilgiyi paylaşmaktan bahsediyor. <clears throat> Allah'a ait değerler sonsuzdur. E, işte siz de daha önceden bilmiyorken üzerinizde olan Allah'ın nimetlerini bilenlerden oldunuz. Yani burada e, bilmeyen kimselere, e, şu anda hakikat bilgisini bilmeyen kimselerin e, bir zamanlar bizlerin de, yani bilenlerin de, hakikat bilgisini öğrenmiş kişilerin de bir zamanlar bilmeyenlerden olduğunu, dolayısıyla e, kendi geçmişinizi hatırlayarak bilmeyenlere e, tepeden tepeden bakmayın, egonuzu şişirmeyin diyor. E, ulaştığınız hakikatleri bildirin diye tekrarla, tekrardan yeniliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'e ait e, hakikat bilgisine ulaşan şahısların bu bilgiyi çevresine yayması gerektiğini e, bildiriyor ve diyor ki yaptığınız şeylerden hakikatleri Allah bildirendir diyor. E, <clears throat> Allah Hakikat bilgisini bizlere aktarandır. Bu aktarım neticesinde bazı şahıslar aydınlanır ve aydınlanan şahısların da ee, bu bilgileri çevresine yayması gerektiğini tekrardan yineleyip ayeti sonlandırmış e, Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin doksan dördüncü ayeti. Şimdi doksan yedinci ayete bakalım. Elbette kendilerindeki gücü anlayamayıp nefslerine zulmedenlere siz neden bu halde oldunuz denir. Biz yeryüzünde hakikatleri anlamada bir zayıflık, bir çaresizlik içinde olduk derler. Onlara siz de her yerde Allah'ın hakikatlerini anlamada şuurlu hareket etseydiniz, sonra da o hakikatler için bir arayışta olsaydınız denir. İşte o hallerde olanların buldukları yer cehaletin cehennemidir ve ne kötü bir yerdir. Kendi gücünü, şimdi ayet elbette ki kendilerindeki gücü anlamayıp nefslerine zulmedenlere diye bir seslenişle başlıyor. Kişinin kendisindeki güç Allah'a ait olan parçadır. Kişinin küçük bir tanrı olduğu söylemi bu manada doğru olur. Bu şahıslar bu hakikati anlayamayıp nefslerine zulmedenler, zulmederler. Ve ayet de bunlara seslenerek başlamış. Ee, siz neden bu halde oldunuz diye so- e, sorulur diyor ayet. Ee, biz yeryüzünde hakikatleri anlamada bir zayıflık, bir çaresizlik içinde olduk derler diyor ayet. Yani bunu söyleyenler e, kendilerindeki gücü anlayamayan ve nefslerine zulmedenlerdir. Bu kişiler yeryüzünde e, ki hakikatleri anlamamış ve zayıflık, çaresizlik içinde olan kişilerdir. Yani şimdi bir kişi kendinde Allah'ın var olduğunu bilmeli. Nasıl ki evren bir tek başına bir yaratıktır. Bizler de bu yaratığın içinde yaratılmış varlıklarız. Bütün bu yaratım sistemi, yaratık evren ve yaratık insan Allah'ın bir parçasıdır. Dolayısıyla biz Allah'a ait olan bazı güçleri esmalarla, yani sıfatlarla, isimlerle üzerimizde taşımaktayız. Bu e, taşımış olduğumuz özel gücün farkına varamazsak ve anlayamazsak nefslerimize zulmetmiş oluruz. Nefsimize zulmetmiş oluruz. Yani kendi tanrısallığımızı beşerliğe ve bayağı primitif insan e, arzularına bırakmış oluruz. E, bunu yapmış olan kimseler, bu hakikati anlamamış olan kimselere siz neden bu halde oldunuz diye soru, sorar diyor Kur'an-ı Kerim. E, bu kimseler de zayıflık ve çaresizlik içindeyiz derler diye ayet devam etmiş. Sonra Kur'an-ı Kerim demiş ki onlara, siz de her yerde Allah'ın hakikatlerini anlamada şuurlu hareket etseydiniz, sonra da o hakikatler için bir arayışta olsaydınız diyor.
E, kendinde Allah'a ait bir parça olduğunu anlamayan insanlara Allah'ın hakikatlerini anlama yolunda şuurlu ve yani arzuyla ve e, farkındalıkla hareket etseydiniz diyor ayet. E, eğer böyle yapsaydınız, e, hakikatler için e, arayışta olsaydınız, işte o hallerde olanların bulundukları yer cehaletin cehennemidir. Eğer böyle yapsaydınız cehaletin cehenneminde kalmazdınız, bu kötü yerde olmazdınız ve e, kendinizi farkına varır ve kendinizdeki Tanrı gücünü, Allah'a ait gücü, Allah'a ait parçayı bularak cehennemden, yani cahilliğin ve e, kapalı şuurda yaşamanın yaratmış olduğu cehennemden uzaklaşır ve o kötü yere girmeden hakikate ererdiniz. Bu da size mutluluk verirdi diyor bu ayet. E, cehalet aslında kişinin kendini bilmemesidir. Kişinin bilmediği şey nedir diye sormak lazım. Kişi kendinde neyi bilmiyordur da birçok e, filozof kişi kendini bilmeli, kendini bilen Tanrı'yı bilir gibi söylemler vardır. Kişide bilinmesi gereken şey ben, siz, o, biz, yani bizler için bilinmesi gereken şey bizlerin Allah'tan bir parça olduğumuz gerçeğidir. Bu parçaların belli bir tekamül süresi sonunda yine Allah'a varacak, Allah'ta yaşamını sürdüreceği gerçeği bilinmesi gerekiyor ve kişinin kendisini bilmesindeki özü, kişi kendini Allah parçası olarak Allah'a ait yaratım güçlerinin benzerinin olduğunu kavraması, bunu kavraması neticesinde nefsini törpüleyerek içindeki ruhu Allah boyutunda dünya üzerinde yaşatmalıdır. Bu bağlamda bunu yapabilirsek insanlar olarak kamil insan, insanı kamil derecesine gelir. Bu evrendeki, daha doğrusu bu dünyadaki diyelim en doğru ruh mertebesine çıkmış oluruz ve bu bize olduğumuz yerde huzur, mutluluk ve rahatlık getirecektir. Aynı zamanda ilim ve bilgelik getirecektir. Ee, ve dünya hayatının ötesini bir gönül gözünden görme getirecektir. Bu da Allah'ın varlığını, birliğini hissederek bizlerin e, beşerler olarak insansılaşma e, mertebesine gelmesini sağlayacak ve bu mertebede de Allah'la dünya içinde buluşacağız diyebilirim. Şimdi e, Nisa suresinin yüz on yedinci ayetine geçecektim ama yüz on yedinci ayetten sonrasını bir diğer videoda anlatmayı tercih ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha kısa ve daha öz e, videolar çekip e, böyle böyle Kur'an-ı Kerim bitireceğim. Herkese sevgiler.